Herkese selamlar, merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlere Suzuki Vitara GL Elegance paketli aracı tanıtmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, Suzuki Vitara GL Elegance paketli aracı arkadaşım aldığı gibi anahtarını kaptım ve sizlere tanıtma fırsatını yakaladım. Bu araç GL Elegance paketi en alt paket olarak geçmekte, ancak bu arabada yok yok. Sis farları, çarpışma önleme sistemi ve aynı zamanda dikiz aynası yanında bulunan şerit takip sistemi bulunmaktadır. Ve daha da fazlası aynalarda bulunan çapraz trafik uyarı sistemi var. Yani yanınızdan bir araç geliyor, size bunun için bir uyarı veriyor. Bu aracı gördüğümüz gibi şöyle söyleyeyim, sesini kapattığımızda hemen anlayabileceğimiz gibi şıp demiş burnundan düşmüş bir Suzuki olduğunu anlayabiliyoruz. Çünkü aracın tipi, şekli eski Suzuki S-Cross'lardı. Yani bendeki aracın neredeyse birebir aynısı. Yukarıda görebileceğiniz Suzuki S Cross videomu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Aracın büyüklüğünü sizlere göstermeye çalışıyorum. Bu araçta yok yok dediğim gibi geri görüş kamerası da var aynı zamanda ve anahtarsız aracı açma kapatma sesini belki duyamıyorsunuzdur ama anahtarsız açma kapatma özellikleri de var. Bu araç hibrit arkadaşlar ve teknik özelliklerini ben sizlere açıklamada göstermeye çalışacağım. Oradan teknik özelliklerini web sitesi üzerinden de izleyebilirsiniz. Aracın tipini, büyüklüğünü ve yüksekliğini sizlere göstermeye çalışıyorum dostlar. Aracı kullanımı da eski Suzuki'lere göre biraz daha sessiz ve daha güzel. Bunu da sizlere kullandığımda göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Evet dostlar, bu araç bayilerde 900 küsür bin lira civarlarında bir fiyatı vardı. 960-980 civarlarındaydı. Ancak şu an bayilerde bu araç her zaman olduğu gibi yok deniliyor. Bu araçta aynı zamanda geri görüş kamerası bulunmaktadır. Şurada gördüğümüz gibi. Ancak araçta park sensörü bulunmamaktadır. Tabii ki bir üst paketlerinde var mı yok mu, onları da teknik özellikleri ben aşağıda açıklamaya bırakacağım. Teknik özelliklerden aracın web sitesi üzerinden inceleyebilirsiniz. Şimdi aracın içine geçelim arkadaşlar. Anahtarsız bir şekilde aracımızı açtık ve iç kısmı doğru geçiyoruz. Aracın içini incelemek istiyorum. Özellikle bu aracın allgrip olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda burada da aracın Karlı, spor modeli veya kilit kısmını yapabiliyoruz arkadaşlar. Suzuki'de 4x4 özelliklerini hep öne çıkartmaktadır. Aracın ön tarafında gördüğümüz gibi keşke şu biraz daha düz olsaydı diye düşünüyorum ama gayet şık olmuş. Sanki böyle bir uçak kokpit kısmı gibi yapılmak istenmiş gibi geliyor bana. Saklama alanları olduğu gibi bu araçta çok, diğer Suzuki'lerde olduğu gibi. Ön tarafı çok yüksek tutulmuş. Aracı yüksekte ve büyük olduğunu size hissettirmek için ve bacak mesafelerini de bayağı bir yukarıda tutulmuş arkadaşlar. Yani siz bu araca bindiğinizde ön konsolun çok yüksekte olduğunu görebiliyorsunuz ki sizin yüksekte olduğunuzu hissettirmek için. Ya aynı eski Suzuki araçlarda olduğu gibi bir dizayn yapılmış arkadaşlar. Yani siz bu araçla Suzuki'de olduğunuzu hissedebiliyorsunuz. Eski eğer Suzuki kullanıcıları iseniz. Bu aracı tabii ki bir yenilenmiş güzel bir konsol var bu arada. Aracı anahtarsız çalıştırma var. Gördüğümüz gibi arkadaşlar. Zaten burada şerit takip özelliklerini de görebiliyoruz. Buradaki kulakçıklarla aynı zamanda vitesi değiştirebiliriz. Şurada gördüğüm gibi hemen size göstermek istiyorum. Şurada da çapraz trafik uyarı sistemi var. Buradan da kapıdan da şurada alt tarafta bir sert bir plastik var arkadaşlar. Deri görünümü yapılmış. Şurada bir kumaşla kaplanmış. Aynı zamanda burası da sert bir plastikle kaplanmış. Deri görünümü sağlanmış arkadaşlar. Aynı şey biraz daha şöyle söyleyeyim. Plastik bir malzemeyle ve yumuşak plastikle kaplanmış bir konsol sahip arkadaşlar burası da. Ve ekstra da parlak bir metalle, hatta şöyle söyleyeyim bir plastik kısmıyla kaplanmış bir malzeme var arkadaşlar. Ekran çok güzel yakışmış. Aynı zamanda arka tarafta, ön taraftaki yolcu da ekranı çok rahat bir şekilde görebilir. Hemen şurada zaten cruise kontrol gibi sistemler var. Ekrandan burayı yönetebilirsiniz. Deri direksiyon kaplı aynı zamanda direksiyonda. Koltuk ısıtma var arkadaşlar. Yani alt paket olarak baktığımızda koltuk ısıtmayı görebiliyoruz. Düşük, yüksek ve orta derecede ayarlayabiliyoruz. Hem ön yolcuda ve aynı zamanda şoförde bulunmaktadır. Koltukları biraz bakalım hemen. Evet. Güzel ve şık yapılmış arkadaşlar ve aracın görünümüne göre de uygunluk sağlanmaktadır renkleri. Aynı zamanda yan yastıklar da bulunmaktadır. Biraz da sizleri rahat ettirmek amaçlı, biraz da sarma amaçlı da şu yan yastıklar artık moda oldu uzun süredir yeni olan araçlarda. Hemen şöyle aracımızı da bir çalıştıralım. Çok sessiz bir şekilde çalıştı.
Evet. Şimdi aracın Apple CarPlay özelliği var. Android Auto özelliği var. Özellikle ben size aracın genişliğini göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Efsane bir genişliği var. Alt paket olmasına rağmen ve Vitara olmasına rağmen sanki Suzuki'nin S-Cross araçlarına biniyormuşum gibi bir yükseklik var dostlar. Kapı kaplama alanı ve saklama alanını göstermek istiyorum. Sadece burada bir şişelik alan var. Sert bir plastikle deri görünümü sağlanmış. Aynı zamanda da otomatik cam burada bulunmaktadır. Hemen kapattığımızda şurada aracın ön şoför koltuğunun arkasında saklama alanı bulunmuyor arkadaşlar. Ancak ön yolcu koltuğunun arkasında bir saklama alanı ve cep bulunmakta ve aynı şekilde diğer kaplama ve saklama alanı ve otomatik cam da diğer kapıdaki gibi bulunmaktadır arkadaşlar. Buraya 3 kişi çok rahat bir şekilde sığar. Biraz da kapıyı açayım, aydınlık olsun. 3 kişi buraya çok rahat bir şekilde sığar arkadaşlar. Aynı zamanda bu koltuklar bir tık daha yüksek. Biraz daha ön yolcu ve şoför koltuğuna göre bir tık daha yüksek arkadaşlar. Ön tarafı çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Yani yüksek olmasına rağmen gene yukarıda bayağı bir alan var. Aynı zamanda Suzuki şöyle söyleyeyim, ön şoför ve yolcuya biraz daha kıyak geçmiş sanki. Üst tarafları biraz daha arkaya göre biraz daha bir geniş alana sahip. Çünkü koltuklar biraz daha aşağıda olduğunu görmekteyim. Ekranı çok rahat bir şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Öyle bir konumlandırmış ki sizin koltuğunuz yüksekte, ön taraf aşağıda, sanki bir sinema salonu izlermiş edasıyla ekranı da geniş tutmuş ve siz de çok rahat bir şekilde bu konumlandırmaya göre ekranı görebiliyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir video veya bir ses, bir şey açıldığında çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Aracın iç genişliğini kesinlikle bayıldım. Evet, dediğim gibi arkadaşlar bu araçta park sensörü yok ancak kamera bulunmaktadır. Hemen arka tarafa açalım. Çok güzel. Kesinlikle Vitara'daki genişlik eski S-Cross'larda sanki eski S-Cross'ları değiştirmişler. Bu aracı Vitara yapmışlar gibi. Sanki o ön tarafındaki şuradaki konsolu yenilemişler. Ve bu aracı almışlar, evirmişler, çevirmişler ve Vitara yapmışlar. Çok güzel de olmuş diye düşünüyorum arkadaşlar. Alan kesinlikle çok çok iyi. Bir bebek arabası veya iki tane büyük bavul veya iki büyük bavul, bir tane küçük bavul çok rahat bir şekilde bu araca sığar. Evet dostlar, bu aracın saklama alanına, bagaj hacmini ben bakmak istiyorum. Bu araçta saklama alanları bayağı bir şekilde gene bolca bırakılmış. Arka koltuklardan yani alınan saklama alanları, yani kapı kollarının altındaki saklama alanları oradan alınmış, sanki buralara verilmiş gibi. Burada ekstra bir saklama alanı bulunuyor arkadaşlar yanlarda ve aynı zamanda buradaki alanı kaldırdığımızda Şöyle görüyorsunuz. Ekstra bir hacim bulunmaktadır arkadaşlar. Buraya da ekstra istediğiniz ıvır zıvırınızı koyabileceğiniz bir yer. Bu araçta şöyle göstereyim arkadaşlar. Yedek lastik yok. Ancak şöyle gördüğümüz gibi Continental'in kendi lastik patlama kiti var arkadaşlar. Onu kullanabilirsiniz. Aracın bagajını kapatalım ve aracın multimedya sistemini sizlere göstermek istiyorum.
9 inç dokunmatik CarPlay özelliği ve Android Auto özelliği mevcuttur. Farklı şanzıman seçeneği mevcuttur. 4x2 ve 4x4 araç seçeneği vardır. Aracın yakıt sarfiyatı 5.3 ile 7 litre civarındadır. GL ve paketler mevcuttur. 48 volt akıllı hibrit teknolojisi. 48 volt akıllı. Yavaşlama sırasında geri kazanılan enerji ile yakıt tüketimini azaltmak ve sürüş performansını yükseltmek için elektrikli motorun verdiği destek miktarını artırır. Bu koca devi hibrit özelliği ile daha az bir sarfiyat ile kullanabilirsiniz.
Videomu beğenmeyi, paylaşmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Özellikle yorumlarınızı bekliyorum ve merak ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Gaza basabilir misin baba? Aman aman ses gelmiyor mu? Evet arkadaşlar, aracın yüksekliğini göstermem için yanımızdaki araç Tucson. Evet arkadaşlar, hem de yeni Tucson görüyorsunuz. Yeni Tucson'la direkt kafa kafaya, hatta biraz daha yüksek gibi geliyor ön tarafı. Ön taraf biraz daha yüksek, hatta biraz daha genişten alayım. Şöyle daha iyi olur. Biraz daha ön taraf yüksek, yani araç yüksek arkadaşlar. Vitara Tucson'a göre bir tık daha üstte.